O, bin dokuz yüz elli sekiz yılında Ardahan'ın Çamlıçata köyünde doğdu. Yaz aylarında tarlası, tapanı, çamuru ve çiçekleriyle bir başka güzel olan Çamlıçata köyünde çocukluğu geçen Çağlar Özdemir, kış geldiğinde ise tipi boran ve sıfırın altında yirmi dereceyi bulan soğuğuyla kara kış mevsimine inat edercesine ilkokul okumaya gayret ediyordu. Yıl bin dokuz yüz yetmişe geldiğinde ise Özdemir, Susuz Kazım Karabekir Öğretmen Okulu'na kaydını yaptırmıştı. Dünya gençliği emperyalizme baş kaldırmış, Türkiye gençliği ise tam bağımsız demokratik Türkiye sloganıyla kendi ülkesinde bu mücadeleye destek veriyordu. Böyle bir süreçte Çağlar Özdemir tercihini halkı, ülkesi ve toplumsal gelecekten yana kullanarak birçok arkadaşı gibi çok sevdiği okuluna ara vermek zorunda kalmıştı. Ülkede bağımsızlık mücadelesi veren gençliğe karşı iktidarlar alabildiğince şiddet uyguluyor, bu şiddet ülkedeki gençlik hareketini daha da kamçılıyordu. bin dokuz yüz yetmiş yedi hükümeti aldığı bir karar ile daha önce eğitimden uzaklaşan veya uzaklaştırılan öğrencilere af getirince Çağlar Özdemir de bu afla tekrar öğretmen okuluna geri dönerek bin dokuz yüz yetmiş sekizde mezun olmayı başardı. Çağlar Özdemir on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbede gözaltına alınıp Erzurum Sıkı Yönetim Mahkemelerinden yargılanarak işkence tezgahlarından geçti. Ailesiyle birlikte bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Gebze'ye göç eden Çağlar Özdemir bin dokuz yüz doksan bir yılında işe başladığı Darıca Belediyesi'nde iş yeri temsilcisi olarak artık sendikal mücadeleye merhaba demişti. Gebze'de kısa sürede toplum tarafından takdir gören, güven duyulan Çağlar Özdemir bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimlerinde S H P'den Gebze Belediye Meclis üyeliğine seçilerek bu kez de yaşadığı kente, halkına hizmet etmenin onurunu, gururunu yaşıyordu.
iki bin on yılında hayata geçirdiği Atasu Özel Eğitim Kurumları şirketinden emekli olan Özdemir son süreçte ise bu şirketin müdürlüğünü üstlendi. Yıllarca dürüstlüğü, halka yakınlığıyla tanınan, geniş halk kitlelerince sevilen, sayılan Özdemir bu kez iki bin on bir milletvekili seçimleri için kendisine gelen önerileri değerlendirerek ülkem ve halkım için görev istiyorum sloganıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nden Kocaeli Milletvekili aday adayı olarak halkından, yani sizlerden kendisine destek olmanızı istiyor.
Destekleyeceğimiz aday Çağlar Özdemir'di. Bu işin yani üstesinden gelir, iyi bir mücadele bir arkadaşımızdır. Biz isteriz gönülden gitmesini, bir milletvekili olup bize yararlı bir faydalı olmasını temenni dileriz yani.
Neden Çağlar Özdemir düşünüyorsunuz?
Ya insanı yoksulu, yoksulun halini bilip anlayan insandır. Azından yoksul nasıl geçiniyor, varlıklı olan insanlar nasıl geçiniyor, bunları bilen biridir.
Gebze'yi bilen, İzmit'i bilen, bizleri tanıyan, bizlere yardımcı olabilecek, bölgemize yardımcı olabilecek en iyi insan o. Şu anda tanıdığımız, bildiğimiz insan o.
Çünkü bu sistem bize göre değil. Bütün gazeteciler görüyorsun, sesi çıkanı içeri tıkıyorlar. Sesi çıkmayanı da kendinden sanıp şey yapıyorlar. Onun için biz C H P'yi düşünüyoruz.
Peki C H P'de e, birçok aday adayı var. Bu aday adaylarından siz kimin e, aday olmasını istiyorsunuz?
Şu anda benim aday adayım Çağlar Özdemir.
Neden?
Köylü çocuğu olduğu için e, tahsili var, bilinçli.
Vallahi canım kardeşim şu anda halktan yana, emekten yana, halkın sorunlarını meclise götürebilecek, halkın ihtiyaçlarını orada gündeme getirebilecek adaylardan e, ben şahsen Çağlar Özdemir'i destekliyorum. Ve halktan yana, yani git bundan önce gidenler bize doğru dürüst halkın istediklerine cevap veremediler. Gider ancak e, sistem milletvekili oldu. Onun için de biz e, daha doğrusu halkın içinden, halkın ihtiyaçlarını anlayan, halkın sorunlarını bilen bir milletvekilinin e, Mecliste gitmesinden yanayız. Örgüt de bundan yanadır. Parti de bundan yana olması lazım. Partinin genel merkezi de bundan yana olması lazım. Sayın Çağlar Özdemir'dir. Çağlar Özdemir'i de destekliyoruz. Mecliste görmek istiyoruz. Bu tabanın bir isteğidir. Halkın bir isteğidir. Onun için de e, böyle e, halkın istediği bir e, adayın mecliste olmasını istiyoruz.
Valla bu seçimlerde e, illa ki herkes istediği e, yani dürüst çalışan birisini bulmak ister illa ki. Ama e, tabii ki şimdiye kadar e, gördük, e, hep çalıştık, hep ezildik. Tabii ki bize ezilenden yana kim varsa onu desteklemek isteriz tabii. Bizim de kendimize göre vardır tabii ki adaylarımız.
Var mı böyle bir aday, kimdir?
E, adayımız yani düşündüğümüz, e, bildiğimiz, o yıllardır tanıdığımız bir abimiz vardır, Çağlar Özdemir. Tabii ki e, odur bizim de şeyimiz. Yani kendi şeyimize söyleyelim de.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, biliyorsunuz ülkemiz seçime gidiyor. Ee, sizce bu seçim önem arz ediyor mu? Bölgemizde de e, aday adayları var. Kimi düşünüyorsunuz, neden?
Bölgemizde evet, ülkemizde seçime gidiyoruz. Seçim çok önemsenmiş durumda. Olumsuzlukların hakkından gelmesi için çok güvenilir adayları seçip göndermemiz, bizi temsil etmemiz bizim idealimizdir.
Var mı öyle bir aday?
Var, bizim mahalleden Çağlar Özdemir vardır. Çok güveniyorum, inanıyorum. Yoksulluktan gelen bir kimsedir. Meclis üyeliği döneminde de gerçekten güvenilir, sağlam, şaibesiz bir dönem yaşattı bize. Onun bilinci içinde olduğum için şahsen ve elimden geldiği kadar da ona yardımcı olmayı düşünüyorum.
Kim hayırlı geliyorsa o gelsin.
Var mı öyle bir hayırlı gelecek gördüğünüz?
Ya gördüğümüz kim hayırlı gelecekse o gelsin. Kim gelecekse gelsin.
Takip ediyor musunuz?
Hayırlısı
Takip ediyor musunuz?
Takip etmiyoruz abi. Biz işçi adamız. Ne takip edeceğiz?
Tabii ki bu seçimleri önemsiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin çıkardığı aday, adaylar çok destekli, çok güzel. Çağlar Özdemir'i kesinlikle destekliyoruz. Ya bu seçimlerde mümkün olduğunca partimize sahip çıkalım. Yani partimizin yani gerçekten bir şeyler yapabileceğine inanıyoruz. Çünkü biz gençler olarak Gebze'ye de çok önem veriyorlar. Gebze gençliği de olsun. Ya bu seçimlerde partimize sahip çıkalım ve aday aday adayımızı aday yapalım, mecliste görelim.
Biz bu seçimleri önemsiyoruz. C H P Çağlar Özdemir'i aday olarak göstermelidir. Halktan, bizden biri olduğu için.
Çağlar Özdemir abi çok sevdiğimiz bir abimiz. Bu mahallede herkes onu tanır. Çok e, dürüst, iyi bir insandır. Biz onu C H P'de görmek isteriz. İnşallah e, başarıya ulaşır. Çağlar Bey'i sonuna kadar destekliyoruz.
Ben kendim C H P'li değilim. Fakat e, Çağlar Özdemir Bey'in C H P'den aday, aday aday olduğunu duydum. Yani Eğer e, uygun görürlerse ben biz şahsen e, kendini şahsen tanıyoruz. Çok değerli bir insandır. Onun orada e, mecliste olmasını, Çağlar Bey'in olmasını çok arzu ederiz. E, kendisi için hayırlı olsun diyoruz.
Şimdi tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü e, Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili e, çalışmaları, yeniden yükselişi, aslında ben buna Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde bir perestroika diyorum. Yeniden yapılanma, yeniden şahlanış. Ancak Türkiye'deki bu yeniden yapılanma Gebze içerisinde mutlaka vücut bulmalıdır. Ben Çağlar Bey'i yaklaşık otuz yıldır tanıyorum. Çağlar Bey'in adaylığını şu anlamda destekliyorum. Hakikaten otuz yıllık süreç içerisinde tek başına mücadelenin ne olduğunu çok iyi vermiş. Tek başına bu mücadelenin içerisinde direnmenin, halkın içinden gelmenin ve onu temsil etmenin ne olduğunu çok iyi bilmiş ve bunu çok başarıyla vücuda getirmiştir. Ben örneğin medya için söylüyorum. Medya nedir? Medyanın görevi bugün halk ile iktidar arasında köprü vazifesi görebilmesidir ve objektif olarak iktidara halkın taleplerini yansıtabilmesidir. Medyanın bugünkü görevini Türkiye'de ciddi anlamda iktidara bağlı, çünkü iktidardan beslenen bir medya ile çok sağlıklı yapılmadığını görüyorum. Ancak yerel sizin gibi gazeteciler bunun çabası içerisinde halkın içerisinden gelen temsilcileri mutlak ve mutlak bir şekilde halka geri dönüşü sağlama konusunda bir çabanız vardır. Çağlar Bey'e de ben bunu örnek gösteriyorum. Halkı en iyi temsil edebilen ve halkın içinden gelen bir insan olarak Gebze'de özellikle bizi çok iyi temsil edebilecek bir yapıdır. Kendisini kutluyorum ve aynen bu şekilde desteğimi veriyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.